Bir ülke şeriat ya da bir İslami ideoloji yönetim olarak geliyorsa bazı şeyleri insanlar kısıtlar. Kısıtlama gelir. Kısıtlama da insanın hani ben özgür bir birey olduğum için hani ben şey olmuyorum, ben benimsemiyorum. Şeriat aramak istiyorsan yani bazı şeyleri insan kendinden ödün vermeli. Hani ödün verilecek şeylerin çoğu da özgürlüktür. Yani insan kendini kendinden biraz eksik görür.
Ya biz özgür bir ülkeyiz. Laik bir ülkeyiz. Sen laik bir ülkesin, o zaman sen Müslüman değilsin.
Abi öncelikle merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizdeyiz. Sorumuz şu, din ve devlet işleri birbirinden ayrılmalı mıdır?
Kesinlikle.
Ayrılmalıdır.
Tabii kesin.
Neden ayrılmalıdır?
Şimdi biz bunun, yani sana şöyle söyleyeyim. Bunun hala şu an çekiyoruz. Cezalarını çekiyoruz yani şu an ayrı değil bence. Yani şimdi çok fazla da bu işlere girmek istemiyorum.
Şu an ayrı değil mi diyorsunuz din ve devlet işleri?
Şu an değil.
Günümüzde laiklik var.
Laiklik var ama laiklik şöyle var. Şimdi insanlar bazen dini kullanıp da ticaret yapıyorlar. Bu herkes için geçerli. Ben bu şekilde düşünüyorum ben.
Yani din ve devlet birbirine karışmış durumda mı diyorsunuz?
Ya bazı kesimlerde karışmış gibi görüyorum.
Peki sizce şu an günümüzde devlet mi dine karışıyor, din mi devlete karışıyor?
Vallahi onu artık bu işleri karıştıranlara soracağız. Yani şimdi hani onlara sormak lazım. Şu an işler biliyorsun. Türkiye'nin durumu. Mesela siz memnun musunuz? Şöyle bir şey var. Şimdi gerçekleri konuşmak lazım. Şimdi bir 4 kişi, 4 tane çocuğun olsa bugün peynirin kilosu 140 TL. Yani bugün bir sabah kahvaltısı evinde yapsan 150-200 TL'ye denk geliyor. Asgari ücret 5800 lira. Nasıl olacak? Hadi sen yemedin. Çocuklar mecbur yemesi gerekiyor. Hani bu şekilde bakmak lazım.
Ya bence ayrılmalıdır abi. Çünkü dinle onun bir alakası olmadığı için yani.
Bence de abi yani ayrışması lazım.
Neden peki? Neden ayrılmalıdır yani?
Yani
Alakasız şeyler abi, anladın mı yani?
Yani mesela
Mesela ekonomiyle mesela dinin ne alakası var abi? Ben bunu merak ediyorum.
ekonomiyle ilgili bir düzenleme indirmiş olabilir mi Allah Azze ve Celle kitabında?
Ya şahsen ben inanmıyorum abi böyle bir şeye ya.
Kur'an okudunuz mu hiç?
Küçükken okumuşum abi. Şu an aklımda hiçbir Kur'an şeyi yok yani.
Allah Azze ve Celle Kur'an'da bu din ve devlet işleri birbirinden ayırmıyor.
Ya şahsen ben inanmıyorum yani, açık söyleyeyim.
biz de abi yani şahsen pek bağlantımız yok aslında.
Hani bana kalsa abi ikisi de ayrı şeyler. Yani devletle din ne bileyim. Yani bana göre ayrı şeyler. Mesela sen parayla Allah'ın ne alakası var öyle düşün, anladın mı?
Yani
Bana göre böyle abi.
Yani şimdi Allah Azze ve Celle insanların yaratıcısı olduğu için hayatın her alanına müdahale eden bir nizam indirmiştir, bir sistem indirmiştir. Bu da Allah'ın yasaları olan Kur'an, yani şeriat dediğimiz şeydir. Şeriatta Allah Azze ve Celle birçok şeye değinmiştir. Yani insanların hayatını düzenleyen birçok şeyle ilgili hükümler indirmiştir. Yani ekonomiyi düzenliyor Allah Azze ve Celle Kur'an'da ama İslam bunu ayırmıyor yani.
Ya abi ben sadece düşüncemi söyledim, anladın mı? Yani bilgim zaten yok, söylemişim sana zaten de. Hani bana göre bir alakası yokmuş gibi geliyor yani. Hani doğrusu da öyleyse de artık böyle deriz abi insanlara yani.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 1925 yasasına göre hiçbir resmi dini yoktur ama 1927 yasasına göre de tüm dinler koruma alanına alınmıştır, yani burası şeriat bir ülkesi değil.
Din ve devlet işleri ayrı ama devlet dine karışıyor mu sizce?
Abi, <laughs> abi Silivri gibi bir yere gitmezsek iyidir yani. <laughs> Yani yapıyor abi. Ha, kapalı diyelim, yapıyor kısaca.
Devlet dine karışıyor.
Bence ayrılmalı. Sebebini de merak ediyorsunuzdur. Çünkü bu FETÖ olayları olsun, cemaat olayları olsun. Buna İslam gözüyle bakmıyorlar bence, din gözüyle bakmıyorlar. Yani herkes para derdinde veya devletin içine girme derdinde, kendi yakınlarını bir yere koyma derdinde, yayılma derdinde yani devletin içinde. Ha, gerçekten Müslümanlık olsa, İslam gerçekten olsa ben bunu kabul ederim. Şeriat da gelsin derim. Gerçek şeriat uygulanacaksa. Ama onun olmayacağını herkes biliyor. Ben o yüzden ayrı olmasını isterim.
Sizce İslam bunu ayırmış mıdır?
İslam ayırmadı ama halifelik zamanındaki Müslümanlar gerçek Müslümanlardı bence. Şimdi burada bütün ilişkiler çıkar ilişkisi oldu. Bütün işler. İslam'ı kullanarak, insanları manipüle ederek bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ben buna karşıyım ama gerçekten İslam'ı gerçek bir şekilde uygulayacaklarsa ben kabul ederim. Ama uygulayacaklarını zannetmiyorum. Öyle bir insan kaldı mı dünyada bilmiyorum.
Ayrılmalıdır bence.
Neden ayrılmalı?
Çünkü Allah'ın şeriatı gelirse daha güzel olur. Allah'ın kanunuyla, Allah'ın kitabıyla, Kur'an-ı Kerim ile yönetilirse daha iyidir.
Yani şeriat gelsin istiyorsunuz.
İstiyorum, evet.
Kesinlikle ayrılmalı.
Neden ayrılmalı?
Neden ayrılmalı? Şimdi şöyle bir şey var. Yani din işlerini kullanarak namazı, orucu vesaire bunları kullanarak siyaset yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde de olmaz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne bakıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti maşallah bu işi çok iyi biliyor. Kim Allahu Ekber diyorsa hepimiz peşinden koşuyoruz. Ben kesinlikle şahsen kendi adıma söyleyeyim, ben istemiyorum yani.
Günümüzde bunlar ayrı mıdır din ve devlet işleri?
Ya günümüzde şu anda ayrı değil. Ya eskiden şöyle bir şey vardı. Laiklikle İslamiyet aynı kefede olur mu? Kesinlikle olmaz. Laiklik zaten ne demektir? Allah'ın kanunlarını kabul etmemek demektir. Laikliğin anlamı, gerçek anlamı bu. Ama biz ne diyoruz? Diyoruz ki hem laiklik olsun hem İslamiyetlik olsun. Şimdi millete bakıyorsun, millet ne diyor? Ya biz özgür bir ülkeyiz. Laik bir ülkeyiz. Sen laik bir ülkesin, o zaman sen Müslüman değilsin. Ama sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle İslam yani siyaset işleriyle bir olmaması lazım.
Peki İslam bunu ayırıyor mu sizce?
İslam bunu ayırmıyor aslında. Eskiden şöyle güzel bir açık görüş vardı. Din işlerini bilmeyen insan, İslamiyet'i bilmeyen insan devlet işlerini yapmasın diyorlardı. Eskiden böyle bir şey vardı. Ama şu anda adam ne namazı biliyor, ne dini biliyor, ne imanı biliyor, ne zikretmeyi biliyor, ne Allah'ın isimlerini biliyor. Öğlen namazı kaç rekat olduğunu bilmiyor, farzlarını bilmiyor ama adam diyor ki ben Müslümanım diyor. Bunu kullanarak siyasete girmeye çalışıyor. Aslında öyle bir şey değil. Ama gerçek olan, yani dini kullanıyor.
Dini kullanıyor.
Gerçek olan şu şekil, dini bilen dine göre ülkeyi yönetse o zaman ülke çok çok farklı bir yere geçer. Ben bunu söylüyorum.
Kesinlikle ayrılmalıdır.
Neden ayrılmalı?
Çünkü din bazı işlere engel oluyor. Özellikle ticari işlere falan. Mesela haram işi karışırsa zaten bir devletin para kazanması çok zor oluyor. Ondan dolayı özellikle Türkiye Cumhuriyeti için kesinlikle ayrılmalıdır. Zaten Müslüman bir ülke değiliz. Yani laik bir ülke diye geçiyoruz. Ondan dolayı ayrılmalıdır.
Günümüzde ayrı mı?
Günümüzde pek ayrı sayılmaz.
Laiklik var.
Laiklik var da mesela din anlamında geliyor. Mesela dini kullanıyorlar ama kendi dinine göre kullanıyor.
Yani din devlete karışmıyor ama devlet mi dine karışıyor?
Evet, aynen o şekilde. Kendi ne istiyorsa ona göre bir şey çıkartıyor. Şu an zaten dinle uygulanan kurumlarımızın çoğu devlete bağlı. Adam ne kafasına göre bir emir verdiğinde zaten onu dine uydurmaya çalışıyorlar. Dinde yazmasa bile. Yani bunu bir şekilde halka yansıtmaya çalışıyorlar.
Peki sizce İslam bunu ayırıyor mu? Din ve devlet işlerini?
İslam Kur'an'a göre ayrılıyor. Mesela ama Kur'an'ı tam anlamıyla anlamaları lazım. Ama mesela şu an günümüzde de pek çok ülkenin bunu yaptığını sanmıyorum.
Şimdi Allah ayet-i kerimede diyor ki biz seni bir şeriat ve yasa üzerine, anayasa üzerine kıldık. Sen ona uy, bilmeyenlerin hevasına uyma. Yani İslam bunu ayırmıyor din ve devlet işlerini.
İslam ayırmıyor da ama günümüzde kullanılan şeriatla orada bahseden şeriat aynı değil.
İstismar mı ediyorlar?
İstismar ediyorlar kesinlikle.
Örnek verebilir misin?
Mesela Suudi Arabistan. Adam mesela kafasını, isteyenin kafasını kesiyor. Yani mesela adam kendi yalan uydurur, adamın canını alır, ona da dini uyguluyor. Ama şeriat diye geçiriyor bunu da.
İstismar ediyorlar.
İstismar ediyor kesinlikle.
Birbirinden ayrılmalıdır.
Neden ayrılmalı?
Din ayrı, devlet ayrı ya. Dinle devlet bir şey oldu mu din yönetilemez. Ayrı olmalıdır.
Devlet mi yönetilemez?
Evet.
Allah Kur'an'da bunu ayırıyor mu sizce?
Valla o kadarını bilmiyorum ama.
Allah Kur'an'da bunu ayırmıyor.
Evet.
Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme seni bir şeriat üzere kıldık, sen ona uy. Yani bir yasa üzerine kıldık, sen ona uy, bilmeyenlerin hevasına uyma diyor.
İşte onu tam bilemiyorum devletle din ilişkilerini.
Benim görüşüm ayrılmalı.
Neden ayrılmalı?
Dinin koyduğu kurallarla devletin koyduğu kurallar ikisi birbirinden çok farklı. Din sevgiyi temsil eder, insanların birbirine bağlanmasını temsil eder. Devlet ise kanun ve yasaları vardır. Bazı yerlerde katı olması lazım, bazı yerlerde yumuşaktır. Dinin tek yönü vardır. Her din benim görüşüm öyledir.
Devlet yönetimiyle alakalı Allah Azze ve Celle'nin indirdiği yasalar var mıdır sizce?
Şeriat vardır. Onları indirmiştir ve zamanında insanlar uygulamıştır. Ama günümüzde bu yasaların uygulanabilirliği ve bizim insanlarımıza hepsine hitap etmemiz için belirli bir noktada ortak buluşmamız lazım. Yani bu Müslüman gayrimüslim de olabilir. Hepsi için bir yasa olması lazım.
Şimdi günümüzde laiklik var. Din ve devlet işleri birbirinden ayrı. Din devlete karışamıyor. Peki devlet dine karışıyor mu sizce?
Benim görüşüm devlet dine fazla karışmıyor. Yani dinle devlet şu an baktığımızda bizim Diyanet'in herhangi bir sorunu yok Türkiye'de. Gördüğüm kadarıyla her yerde destekleniyor.
Yani farklı farklı inançlar olan ülkede din ve devlet işleri her zaman birbirinden ayrı olmalı. Bu ülkede de öyle, başka bir ülkeye gitseniz yine aynı olur. Çünkü %99 Müslüman olan bir ülke yok. Dini olarak farklı farklı milletler olabilir, farklı farklı inançlar olabilir. O yüzden din devlet işleri her zaman ayrıdır.
Peki Allah Azze ve Celle Kur'an'da bunu ayırıyor mu sizce?
Ayırmıyor.
Biz neden ayırıyoruz?
Ayırmamız lazım. Çünkü Kur'an'a göre gitmiyoruz.
İşte Kur'an'a göre gitmemiz gerekmez mi?
Gerekir ama şimdi dünyada 100'den 200'den fazla devlet var. Bunlar hangisi gerçek İslam yaşıyor ki? Hangi İslam yaşıyor? Yani Sünni Müslüman mı olacaksın?
Allah'ın istediği şekilde Müslüman olan. Allah'ın ayırmadığını biz ayırırsak nasıl Kur'an'ın yolundan Allah'ın dilediği şekilde gitmiş olur?
Hangi ülke ayırmıyor ki? Mesela.
Yok, günümüzde yok.
Yok işte, olmayan bir şeyi nasıl savunacağız?
Ama İslam var zaten. Bu İslam'dır.
İslam'la yöneten bir ülke var mı?
Yok ama bu İslam'ın olmadığı anlamına gelmiyor.
Ama şu an sizin yaptığınız şey ütopya oluyor. Ütopyaya seviniyorsunuz.
Neden ütopya?
Olmayan bir şey savunuyorsunuz.
Ama İslam var. Allah indirmiştir Kur'an'ı.
İslam olabilir mi mesela? İslam'la yönetilen yani bize örnek olacak bir ülke var mı?
Yok.
Yok.
Bu yönetmeyeceğimiz anlamına mı geliyor? Yani şeriatı var.
Yönetilen ülkeler var mı? Örnek var. Elde tutulur somut bir şey var. Ama dini boyuttan baksak hani Allah'ın bütün kanunlarının geçtiği bir devlet yok. Devlet olarak şöyle baksak hani bir ülke, şeriat ya da bir İslami ideoloji yönetim olarak geliyorsa bazı şeyleri insanlar kısıtlar. Kısıtlama gelir. Kısıtlama da insanın hani ben özgür bir birey olduğum için hani ben şey olmuyorum. Ben benimsemiyorum. Kısıtlama her zaman yanlıştır. Hani
Ya şunu anlatmaya çalışıyorum. Günümüzde şeriat devletinin olmaması bunu istemeyeceğimiz, yapamayacağımız anlamına gelmez. Yani çünkü şeriat Allah'ın kanunları demektir. Allah'ın dini demektir. Allah'ın dini şeriattır. Ve Allah dininde din ve devlet işlerini birbirinden ayırmıyor. Yani her şeye müdahale ettiği gibi devlete de, devlet işlerine de müdahale ediyor ve bununla alakalı yasalar, kanunlar, şeriatlar indirmiştir yani Allah Azze ve Celle.
<laughs> ben şöyle düşünüyorum. Şeriatta ne vardır? Hani belli bir toplumu bozan olaylar vardır. Toplumun hani ahlaki değerlerini bozan, ailenin toplumdaki değerini bozan bazı şeyler, bunların cezası olmalı mesela. Bir sürü ceza vardır. Ama benim istediğim demokrasidir. Ben hiçbir zaman yani şeriatla yönetilen bir ülkeyi savunacak biri değilim. Mesela Türkiye'den kaçıp da Suudi Arabistan'a sığınmıyor. Çünkü kaçıyor mesela Norveç'e sığınıyor. Niye? Çünkü demokrasi, adam demokrasi arıyor. Şeriat aramıyor. Özgürlük arıyor. İnsanlar şu an 21. yüzyılda özgürlük arar. Ben hani şeriat aramak istiyorsan yani bazı şeyleri insan kendinden ödün vermeli. Hani ödün verilecek şeylerin çoğu da özgürlüktür. Yani insan kendini kendinden biraz eksik görür. Ben bunu savunuyorum.
Sonra seni de buyruğumuzdan olan bir şeriat sahibi yaptık. Öyleyse ona uy, bilmeyenlerin tutkularına uyma. Yoksa onların dinden Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine yasalaştıran ortakları mı var? Eğer Allah'ın erteleme konusunda verilmiş olan sözü olmasaydı, aralarında hemen hüküm verilirdi. Gerçekten de zalimlere can yakıcı bir azap vardır. Allah dışında ibadet ettikleriniz, sizin ve atalarınızın adlandırdığı bir takım adlardan başka bir şey değildir. Çünkü Allah onlara hiçbir güç indirmemiştir. Hüküm yalnız Allah'ındır. O sadece kendisine kulluk etmenizi buyurmuştur. İşte gerçek din budur. Ama insanların çoğu yine de bilmezler.